Kırılan telefonda giden annemizin babamızın fotoğrafını işte yağmurda ıslanan albümleri telafi edeceğim dedim.
Anne. Anne.
Emelim, kuzum. Bu yıl bir yaş daha büyüyorsun anne.
Emelim.
Baba.
Asiyem. Asil kızım benim.
Yakışıklı oldun.
Gitti canımın cananı, ay le canım, vay le canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, ay le canım, vay le canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, ay le canım, vay le canım, oy canım.
Ben senden çok daha önce sevdim. Çok daha önce kalbim kırıldı. Çok daha önce yara aldım da gıkımı çıkarmadım. Senden daha yaşlıyım ben. Çocuk falan değilim yani, anlıyor musun beni?
Yandı gönül ömrüm azaldı. Bugün yaşandı, ölüm yarına kaldı.
Ver şunu bana.
Gülben tamam.
Yanana yandı, azaldı.
Ver dedim sana!
Bir kapı açıldı bana biri
Ne oluyor Gülben? Bundan sonra hiçbiriniz, hiç kimse benim eşyalarıma dokunmayacak, anladınız mı? Duydunuz mu beni?
Ne oluyor Hamşide?
Bitti artık, yok oyuncak. Bitti, bebek yok, masal yok, hiçbiri yok. Gülben büyüdü. Gülben sevinecek yaşa geldi, anlıyor musun?
Yaşandı, ölüm yarına kaldı.
Yok bundan sonra bu Filiz bebek. Yok!
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur. Bedenim Değil ruhumda sızı. Görünmez bir yara acısı çoktur. Bedenimde değil ruhumda sızı, ay, ay. Ruhumda sızı, ay, ay. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, ay, ay. Ruhumda sızı, ay, ay. Ruhumda sızı.
Anne, anne.
Oğlum.
<laughs> Nasılsın anneciğim?
Oğlum canım bir tanem. Annem nasılsın, iyi misin?
İyi anne, sen nasılsın?
Oğlum.
Rastlarsa gözlerin yaşlı yavruna,
Bir tanem annem. Kuzum. Anneciğim nasılsın oğlum, iyi misin?
İyiyim anne, sen nasılsın?
sarıl boynuna, biz bize
Hepinizi çok özledim.
Canım benim canım.
yaşarken
Karınla kızın öldürüldü diye mi bütün bunları yaptın? Karınla kızın öldürüldü diye mi bütün bunları yaptın?
Ah kalbim sevme.
Söyle!
İyi
Baba sen ne diyorsun?
Biraz çeksek bile
Karım ve kızım öldü mü?
Onu bir daha görmeyi inan istemezsin. Sana da acı verir bu son hallerim.
Doğru mu bu?
Bilirim Benim kadar kolay silemezsin.
İbrahim cevap ver!
Ama şimdi başka renkte bakıyor gözlerim. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim
Cenazeme bile gelmedi. Torunumu, gelinimi tek başıma toprağa verdim. Günlerce senden haber bekledim. Neden?
Ya şu an karşında oturan Öykü seni seviyor. Sensiz yaşayamaz. Ya sen onu bırakıp gidersen nefes alamaz.
Öykü ben olacakları görüyorum. Mete senin etrafında dolaşacak. Eninde sonunda senin kafanı karıştıracak. Sen de o geçti dediğin duyguları tekrar hatırlayacaksın.
Hayır olmayacak bunlar.
Olacak.
Ya biz izin vermezsek olmaz. Ya Ayaz yavaşla biraz, çok hızlı gidiyorsun.
Öykü ben yoruldum. Seni kazanmak için savaşmaktan yoruldum. Önüme çıkan engelleri atlatmaktan yoruldum.
Ya seni seviyorum diyorum. Bu sana güç vermiyor mu? Seni seviyorum diyorum.
Ben gönlümün ayak bağını senin üstünde geldi.
Öykü! Öykü aç gözlerini!
Ben gönlümün
Öykü!
Hayatım boyunca neden yoktun baba dediğimde bana ne diyecek? Hani ben o cevabı merak ediyorum. Baba neden? Neden yoktun yani? Neden hayatımda yoktun? Bunu dediğimde ne diyecek bana? Ben sana ne yaptım baba? Hani sesini çok hatırlamıyorum ya. <laughs> Sesini hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum yani. Nasıl bir sesi vardı? Beni sevdiğini düşünmüyorum artık açıkçası. Çünkü sevseydi çoktan şu anda benimle iletişime geçerdi. Yani ulaşmak çok zor değil ama hayatından mutlu ki istemiyor, bunu düşünüyorum. Hani demek ki mutlu. Ne olursa olsun ben hani senin bir parçanım. Kardeşim senin bir parçan. Hani istiyorum ki bunu unutmasın. Ama babam o kadar farklı bir insan ki gerçekten. Yani varlığıyla bir insan nasıl yokluğunu hissettirebilir? Gerçekten bunu yaşattı bana şu 10 senede.
Okullara sığdıramadınız. Evlere, çocuk parklarına sığdıramadınız oğlumu. Benim aklı küçük masum oğlumu koca dünyaya sığdıramadınız. Şimdi benim tabutuna sığdıracağım. Nasıl sığdıracağım bilmiyorum. Analar oğullarını bilmez mi? Bilir. Tertemiz.
Ben gidiyorum. Köpeği götürmeyeceğim. Senin yanında daha mutlu olur.
Nereye gidiyorsun ki? Hani akşam beni istemeye gelecektiniz.
Günde 3 öğün yemek yiyor. Bir yaşından sonra bir öğüne düşecektir. Küçük olduğu için sık sık tuvalete gidiyor. Büyüyünce 3 kez götürmen yeterli.
Sen niye bunları bana anlatıyorsun? Büyüyünce yanında olmayacak mısın?
Aşıları tamamlandı. Yılda bir kez yapılacaklar var, o kadar.
Ayaz, bana cevap verir misin lütfen? Sen niye böyle dönmeyecekmiş gibi konuşuyorsun?
Dönmeyeceğim çünkü.
Mektup okudun değil mi? O yüzden böyle saçma sapan konuşuyorsun. Ayaz, sana yemin ediyorum. O yazılanların kırıntısı bile kalmadı benim içimde. Ben sana aşığım. Bir tek sana. Ayaz dur, gidemezsin. Ben sana aşığım diyorum, duymuyor musun?
Bırak.